Merhabalar, bugün sizlerle iki bin yirmi üç yılında Japonya'da düzenlenen Uluslararası Matematik Olimpiyatı'nın dört numaralı probleminin çözümünü sunacağız. Bu problemle ilgili şöyle küçük bir bilgi de paylaşalım. Sınava katılan altı milli takım öğrencimizin tamamı bu sorudan tam puan almayı başardılar. Her soru yedi puan değerindedir. Ve bu dört numaralı sorudan da her bir öğrencimiz yedi tam puan aldılar. Şimdi sorumuzun ifadesine bakalım. Herhangi ikisi birbirinden farklı olan iki bin yirmi üç tane x değeri var pozitif gerçel sayıları için A N dizisi tanımlanıyor. Bu A N sayısı birden iki bin yirmi üçe kadar n değerleri aldığı zaman birer tam sayı belirtiyor. Yani sonlu bir tam sayı dizisi görüyoruz. Buna göre A iki bin yirmi üçün üç bin otuz dörde eşit ya da daha büyük olduğunu gösteriniz diye bir ispat sorusu var. Evet. Şimdi problemle ilgili, e, benim kendi çözümüm var. Bunu sizlere sunacağım. Burada bazı tanımlamalar yaptım. Yazım kolaylığı açısından. Örneğin buradaki toplam ifadesine n'e de bağlı olduğu için A N diyelim. Aritmetik diziyi andırıyor. Diğerine de başka bir şey diyelim. Buna da H N diyelim. Ve böylece A N artı bir, H N artı bir gibi kavramlara ihtiyacımız olduğu zaman onları hızlıca yazabiliriz. Şimdi bu kısaltmaları kullandığımız zaman A N dizimiz büyük A N ve H N'in çarpımının karekökü olduğunu görmüş oluyoruz. Böyle ifade edebiliriz. Özel olarak A biri hesaplamak istersek bunu bulmak kolaydır. A bir eşittir. O zaman kök içinde x bir, çünkü A N ifadesi x bir olacaktır artık A bir ve diğeri de bir bölü x bir olduğu için H bir ifadesi de bunların çarpımının karekökünden bir bulmuş oluyoruz. A bir eşittir birdir ve bir tam sayıdır. Pozitif tam sayı, sorun yok. Şimdi burada büyük A N dizisinin artan bir dizi olduğunu görebiliriz. Çünkü A N artı bir eşittir A N artı X N artı bir olacaktır. X N'ler hepsi pozitif değerler olduğu için bu ifade A N'den büyük olarak gelir. H N artı bir için de benzer bir şey yazabiliriz. H N artı bir bölü X N artı bir diye ifade edersek bir bölü X N artı bir de pozitif bir ifadedir. Dolayısıyla bu H N'den büyüktür. H N artı bir büyüktür H N olur. Dolayısıyla A N artı bir de A N'den büyük gelecektir. Böylece bu küçük a ile gösterdiğimiz başlangıçta verilen dizi, bu da artan bir dizi olur. O zaman A N artı bir büyüktür A N yazalım. Ve burada A N bir tam sayı olduğu için aslında A N artı bir A N'in bir fazlasına eşit ya da daha büyük olabilir diye bu şekilde yazabiliriz. Çünkü bunlar birer tam sayıydı. Aralarında en az bir fark olabilir. Böyle ifade edelim. Bunu bulunca tabii aklımıza şöyle bir şey geliyor. O zaman A bir de madem birdi, A bir bir olduğu zaman diğeri en az iki olabilir. Diğeri bir sonraki terim en az üç olabilir, dört, beş olabilir gibi. Böyle ilerleyebilir miyiz? O zaman A iki bin yirmi üç büyük eşit iki bin yirmi üç diye bulmuş oluyoruz değil mi? Sadece bunu kullanarak ilerlersek. Bu oldukça kaba bir eşitsizliktir tabii. Fakat soruya baktığımız zaman büyük eşit üç bin otuz dört olduğunu göstermemiz isteniyor. O zaman daha iyisi bunun yapılabilir ve bu nasıl elde edilebilir diye artık düşünmeye başlıyoruz. Baktığımız zaman yani iki bin yirmi üç ile üç bin otuz dört arasında böyle bir sanki oran var gibi değil mi? Biri diğerinin yaklaşık böyle üçte ikisi gibi. O halde sanki bununla ilgili bir şey yapmamız gerekiyor. Yani her biri birer birer artmıyor da örneğin, e, böyle bir oldu, sonraki iki oldu, sonraki artık üç gelmeyecek. Bir fazlası olan belki dört gelecek. Böyle bir şekilde gidecek. Sonra bir sonraki terim beş olacak. dört ve beş var ama bir sonraki terim artık altı değil yedi gelecek gibi böyle bir şey hissettiriyor. Ve bu önemli bir sezgidir. Problemin çözümü açısından da önemli bir basamaktır. Yani şunu anlıyoruz. Evet, iki terim arasındaki fark bir olabilir. Ardışık iki terim arasındaki fark bir olabilir. Fakat bir sonraki ardışık terimler arasındaki farkın o zaman bir değil en az iki olması gerekiyor diye bunu anlıyoruz. Yani böyle bir sezgiye sahip oluyoruz. Henüz ispatlamadık ama ispatlamak istediğimiz şey budur. Şimdi bir n pozitif tam sayı değeri için a n artı birin a n'den bir fazla olduğu varsayımını yapalım. Büyüktü zaten ya. Bir büyük olsun. Ve bu durumda eşitliği yazdım. Ve bunlar köklü ifadelerle tanımlandığı için her iki tarafın karesini alarak yazalım. O zaman a n artı birin karesi a n kare artı iki a n artı bir olmuş oluyor. A n artı bir yerine büyük a n artı bir çarpı h n artı bir yazalım. Yine, e, daha sonra a n karenin yerine köklü ifadeleri kaldırarak yazmış oluyorum. A n çarpı h n artı iki kök içinde a n h n ve artı biri yazmış olalım. Peki a n artı bir neydi? A n'in üzerine bir xn artı bir eklenmesidir. H n artı bir nedir? H n'in üzerine artı bir bölü xn artı bir eklenmesidir. Peki buradaki parantezleri dağıtalım. Bakın ne oluyor? Buradan a n h n çarpımı gelecektir ve sağdaki ifadeyi götürecektir. Sonra burada a n bölü xn artı bir geliyor ve xn artı bir çarpı h n elde ediyoruz. Ve sonra bu ikisinin çarpımından bir gelecektir ve o bir de sağ taraftaki biri yine götürecektir. Bu ifadeleri düzenleyelim. Dediğim gibi parantezleri açtım. Her iki taraftan a n h n'ler gidecektir. Her iki taraftan birler gidecektir. Ve elimizde burada payda da xn artı bir vardı. Eşitliğin her iki tarafını xn artı bir ile çarparsak xn artı birin karesi çarpı hn elde ederiz. Bu ifadeyi xn artı bir ile çarpıyoruz. Eksi olarak diğer tarafa aldım. Ve şu ifademizde yine xn artı bir ile çarpınca artı an geldi. Yani xn artı bire göre ikinci dereceden bir ifade bulmuş olduk. Bunu da merak ettim. Diskriminantına bakayım dedim. Buradan xn artı biri çözebiliyor muyuz? Ne geliyor diye. Fakat diskriminantı incelersek arkadaşlar sıfır geliyor. Çünkü b kare eksi dört a c formülüyle bu ifadenin karesini alırsak dört çarpı a n h n elde etmiş olduk. Eksi dört a c, a ifademiz katsayımız h n'dir.
Sabit terimi de burada A n olarak alınırsa gördüğünüz gibi sıfır çıkıyor. Peki sıfır çıktığı zaman ne anlıyoruz biz? Aslında sol taraftaki ikinci dereceden ifadenin bir tam kare olduğunu söyleyebilirsiniz. Ya da ikinci derece denklemin tek kökü vardır. Delta diskriminant sıfır olduğu zaman. Baktığınız zaman aslında burası kök içinde hn, xn, xn artı bir düzeltelim. Eksi kök a n. Burası da kök a n'in karesidir. Bu ifadenin tam karesinden oluşmuş oluyor. Eşittir sıfır diye yazabiliriz. Ve buradan biz xn artı bir ifadesini a n bölü h'nin karekökü ya da xn artı birin karesi eşittir a n bölü hn biçiminde elde etmiş oluruz. Bunları düzenli biçimde yazalım. Dediğimiz ifadeyi bu yolla yazmış olduk. Şimdi eğer a n artı iki ile a n artı bir arasındaki fark da bir olursa, bir de buna bakalım. O zaman yine buna benzer bir eşitlik yazabiliriz. A n artı iki eşittir a n artı bir artı bir olursa buradan bulacağımız şey de xn artı ikinin karesi eşittir a n artı bir bölü h n artı bir gelecektir, değil mi? Aynı denklemlerle, aynı işlemlerle bunu elde edebiliriz. N yerine n artı bir bırakmış oluyoruz. Bunu elde ederiz. Peki e, böyle olmasının bizim için bir zararı var mı? Evet, bu şekilde bir eşitlik gelmemesi gerekiyor. Gelirse ne olur ona bakalım. Arkadaşlar şu ikisi acaba birbirine eşit oluyor mu diye merak ettim. Yani eşit olmaması lazım ki e, çünkü xn artı bir ve xn artı ikiler eşit olması probleme göre mümkün değil. Bunlar birbirinden farklı pozitif sayılar olarak verilmişlerdi. O halde acaba bunları birbirine eşitlersek ne çıkıyor? Bir çelişki oluşuyor mu? Yani eşit olması mümkün mü? Ona bir bakalım. Bunlar gerçekten birbirine eşitse o zaman buradaki ifadeler de xn artı bir ve xn artı ikiler de eşit çıkar. Bu da bir çelişkiye neden olur. Hemen buna bakalım. Peki bu eşitlikten xn artı ikinin karesini bulmuş olduk. Şimdi biz bu oranın şu orana eşit olduğunu gösterelim. Ve elimizde böyle bir eşitlik de var zaten. Bakalım. A n bölü h n eşittir A n artı bir bölü h n artı bir olduğunu iddia ediyorum ben. Böyle bir şey gelir. Burası gerçekten eşit mi değil mi? Üzerine soru işareti koyalım isterseniz. Gerek ve yeter şart. Pozitif ifadeler olduğu için bunları içler dışlar çarpımıyla çarpabiliriz. A n çarpı h n artı bir eşittir A n artı bir çarpı h n biçiminde getirmiş oluyoruz. Yine gerek ve yeter şartlarla böyle çift yönlü oklarla bağlayarak gidelim. H n artı bir h n'in bir bölü xn artı bir kadar fazlasıydı. O zaman biz böyle yazalım. A n çarpı h n artı bir bölü xn artı bir. Bunu yazalım. A n artı bir de A n'in xn kadar fazlasıydı. Xn artı bir kadar fazlası diyelim. Düzeltiyorum. Çarpı h n. Peki buradan devam edelim. Şimdi burada dağıtırsak A N ve H N'ler her iki tarafta da var. Bunlar birbirini götürecektir. Sonra buradan ne elde ediyoruz? A N bölü xn artı bir Ve eşittir. Diğer tarafta da e, xn artı bir çarpı hn. Burada da xn artı birin karesi ifadesini çekebiliyoruz. Xn artı birin karesi eşittir. Dolayısıyla burada an bölü hn olarak bulmuş olduk. E, bu da zaten elimizde vardı değil mi? Böyle bir eşitliği biliyoruz. Peki o zaman ne oldu? Böyle bir durumda xn artı bir ve e, xn artı ikiler birbirine eşit çıkıyor. Yani xn artı bir eşittir xn artı iki çelişkisi olur. Bu x'ler farklı sayılar diye verildiği için bize problemde. Fakat burada eşit çıktığı için çelişki olur. E demek ki ne anlıyoruz biz? E, A ile ilgili şu bağıntının benzeri yukarıda yazmıştık. Bu sağlanıyorsa bir sonraki terimde de yine artı bir fazla durumu oluşamaz. Bu bize çelişki getiriyor. O halde aslında ne olması gerekiyor? A n artı bir eşittir A n artı bir iken A n artı iki o zaman en azından A n artı birin bir değil iki fazlasıdır. A n artı birin iki fazlasıdır diye yazarız. Peki sonuç olarak biz şunu bulmuş oluyoruz. Taraf tarafa da toplayabiliriz. Bu ifadeyle şu ifadeleri taraf tarafa toplayabiliriz. A n artı iki büyük eşit A n artı bir artı iki yani üç diye bulmuş oluruz. Örneğin biz A biri bir olarak biliyoruz zaten. A ikimiz iki olabilir veya ikiden büyük eşittir diye yazıyoruz elbette. Tamam. ikiye de eşit olabilir. En azından ikidir. Fakat A üç için bu sefer artık üçtür diyemiyoruz arkadaşlar. En azından dört olması gerekir. Yani böyle bir, iki, üç diye artışık gidemez. En azından dört olması lazım. O zaman A dördün değeri en azından beş olabilir. dört ve beş iki tane artışık terim bulunabilir. Fakat A altıya geldiğimiz zaman artık altıdır e, diye, daha doğrusu A beşe geldiğimiz zaman düzeltiyorum. altı diye yazmıyoruz. dört, beş varsa bir sonraki arasında iki fark olması gerekecek. yedidir diye bu yolla ilerleyebiliriz. Böylece A iki n artı bir içinde bir şeyler söyleyebiliriz. Şu ifademize aslında biz bakalım. Sarıyla renklendirmek istiyorum burayı. A n artı iki büyük eşit A n artı üç ifadesini yazmış olduk. Peki biz burada tek sayıları kullanarak bir teleskopik ifade oluşturursak ne elde ederiz bakalım. Buradan çıkacak şey A iki n artı bir ifadesi büyük eşit A bir, yani A bir, A üç, A beşler üzerinde taraf tarafa toplama yaptığımız zaman ne olur buna bakalım. N defa toplam oluşturacağımız için bu üçlerden dolayı artı üç n gelecektir. Peki bizim A bir değerimiz de bir olduğu için yani burası üç n artı bir olmuş oluyor. Yani A iki n artı birin alt sınırı olarak üç n artı bir elde etmiş oluruz. Şimdi iki n artı biri biz iki bin yirmi üçe eşitleyelim. O zaman n değerimiz bin on bir olur. A iki bin yirmi üç için böyle bir alt sınır elde etmiş oluruz. Buraya bin on bir yazarsak üç katı üç bin otuz üç ve bir eklersek üç bin otuz dört sınırına ulaşmış oluyoruz. Bu çözümü tamamladıktan sonra ben biraz daha devam ettim. Acaba bu en iyi alt sınır mı? Tam sayı olduğu için zaten minimum değer mi yani? Bunu merak ettim. Aslında biraz daha kurcalayınca üç bin otuz dördün gerçekten minimum değer olduğu, buna dair bir dizinin var olduğunu da ispatlayabiliyoruz. Onu da ekstra olarak şöyle ifade etmiş olayım. Arada iki fark oluşturan şunun gibi bir denklem yazmak istiyoruz. Örneğin o zaman A n artı iki eşittir A n artı bir artı iki. Bununla ilgili bir diskriminant incelemesi yapıyoruz. Deltası pozitif geliyor. İki gerçel kökü vardır. Büyük olan gerçel kökünü siz xn ya da xn artı iki diye gelmesi gerekiyor zannediyorum. Ee, ikinci derece denklemin iki pozitif kökünden büyük olanı e, x olarak seçerseniz ve bu şekilde xn pozitif gerçel sayılarını inşa etmiş oluyorsunuz diyelim özetle. Ve bu gerçekten minimum değerdir. Yani soruda bu üç bin otuz dört minimum mudur değil midir bunu da ispatlayın diye bir şey sorulmamış. Burada bırakmak yedi tam puan almak için yeterlidir. Fakat ben merak ederek kurcalamıştım. Meraklıları için ispatlamak isteyenler böyle bir bahsettiğim şekilde denklem e, kurgulayarak e, bu adımların ispatlarını kendileri yapabilirler diyelim. Peki şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka soru çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.